O zaman izleyicilerimize biraz da şundan bahsedelim. Uyku için hangi takviyeleri kullanabilirler? Bu BMAL, CLOCK, sirtuinler, NAD, AMPK ve ROR gibi mekanizmalar sonuçta uykuyu da etkiliyor. Bunlar düzgün çalıştığında uyku kalitesi de yükseliyor. O yüzden bunları desteklemek için neler kullanılabilir? Gel biraz bundan bahsedelim.
Evet, kesinlikle. BMAL ve Clock'u optimize etmek için selenyum ve spermidin kesinlikle gerekli. Sirtuin aktivasyonu için resveratrol veya pterostilben kullanılır. Bu seçim lipid paneline göre yapılır. Ve ardından fukoidan kesinlikle gerekli. Bu sirtuinleri destekler. NAD öncülü de olmazsa olmazdır. NMN veya NR olabilir ya da ortaya çıkan başka seçenekler de var. ROR alfa için ise nobilitin kullanılır. Burada ilginç bir başka seçenek de neoruskogenin.
Peki nedir o?
Bu, tavşan kirazı olarak bilinen bitkide bulunan gerçekten çok iyi bir protein. En büyük faydası, iç organların hareketini sağlayan düz kas hücrelerini artırır.
Bu ne anlama geliyor?
Düz kaslar kan damarlarının çevresinde bulunur. Bu yüzden hemoroid ya da varis sorunu olanlar için bu bileşik gerçekten çok işe yarar. Biri bana hemoroidlerim yüzünden perişanım, uyuyamıyorum dediğinde onlara neoruskogenin öneririm.
Yani kas hipertrofisini, yani büyüyüp gelişmesini destekliyor ama iskelet kası gibi büyük kaslar için değil. Çünkü bir an panikledim, yanlış anladım sandım.
Düz kas. Yani temelde sadece damarların etrafındaki kasları etkiliyor.
Burada metformini AMP kinaz düzenlemesiyle bağdaştırıyorsun. Yani sen bunu kan şekerini düzenlemek için vermiyorsun, doğru mu?
Hayır. Aslında metformin pek çok şey yapar. Harika bir ilaçtır. Aklına gelebilecek her şeyi yapıyor gibi. O kadar fazla etkisi var ki. Hatta o kadar yaygın ki bazen ilaç olduğunu bile unutuyorum. Ama bu kategoride metforminin yaptığı şey şu. Mitokondrilerindeki elektron taşıma zincirini ayırıyor. Bu da vücudunun daha az enerji varmış gibi algılamasına yol açıyor. Yani daha az ATP üretiliyor. Bunun sonucunda daha fazla AMP oluşuyor. Bu da AMP kinazın aktive olduğunu gösteriyor. Ve olay kabaca böyle işliyor. Bunun yaptığı şey ise vücuda bir tür kış uykusu moduna geç sinyali vermek. Bu da uyumana yardımcı oluyor. Yani metformin daha pek çok şey yapar. Bağırsak mikrobiyotanı değiştirir. Karaciğerin glukozu işleme şeklini değiştirir. Çok fazla şeyi etkiler. Bu yüzden son derece faydalı, çok amaçlı bir ilaçtır.
Evet, bunların hepsini kullanıyor olmama sevindim çünkü uykum gerçekten düzeldi. Şimdi sana başka bir şey sorayım. Sanırım uyku konusunun çoğunu konuştuk. Yani aslında şunu söylüyoruz. Normalde yaş aldıkça bu süreçler zayıflıyor. Doğru mu? Bazı insanlarda ise zayıflamıyor. Bu da şu anlama geliyor. Sanırım bunu sen mi söylemiştin yoksa başka biri mi, şimdi tam hatırlamıyorum. Ama nüfusun %10'unun çok iyi genetiği var, uzun ve sağlıklı yaşıyorlar. Bir %10'un da berbat genetiği var, sürekli hasta oluyorlar. Geri kalan %80 ise ortalama sağlığa sahip. Uyku da buna benziyor gibi. Bir %10 yaşlanıyor ama yine de geceleri gayet iyi uyuyor. Bir başka %10 gençliğinden beri uyku sorunu yaşıyor. Geri kalan büyük grup için de doğru anladıysam yaşla birlikte bu uyku problemleri ortaya çıkıyor diyorsun.
Yani söylediğin şey aslında benim matematik ve istatistikte öğrendiğime çok benziyor. Hayat bir çan eğrisi gibi, değil mi? İnsanların çoğu ortada kümeleniyor, bazıları kenarlarda kalıyor ve çok azı spektrumun en uç noktalarında oluyor. Bu da aslında o 10-10-80 dağılımına uyuyor. Yani insanların %80'i yaşlandıkça benzer şekilde etkileniyor. Bu kesinlikle doğru. Yaşlanınca uyku sorunları yaşamaya başlıyorlar çünkü bu sürecin doğal bir parçası. İyi haber şu ki bunlar tedavi edilebilir şeyler.
Stüdyoya girmeden önce konuşurken şunu söylemiştin. İster ışık olsun ister olmasın belli bir yaşa geldiğinde bu bozulmuş hücresel sistemleri düzeltmezsen üst üste 3 tane gözlük taksan bile uyuyamazsın.
Yani insanlar farklı nedenlerle uyuyamaz. Eğer gençsen ve tüm sistemlerin düzgün çalışıyorsa, onları düzeltmeye çalışmanın hiçbir etkisi olmaz çünkü ortada bozuk bir şey yoktur. Eğer yaşlıysan ve uykusuzluğunun nedeni gerçekten buysa, o zaman bu yöntem işe yarar. Ama yaşlıysan ve başka sorunlar da eşlik ediyorsa, gözlüklerini doğru zamanda taksan da, ışığı doğru zamanda kapatsan da, tüm bu biyokimyasal anormallikler devam ettiği sürece yine uyuyamazsın. Benim bu konunun derinine inmeye başlamamın nedenlerinden biri de buydu. Uykuyla ilgili birçok uzmanın konferansına gittim. Hepsi şunu söylüyordu: Odanın ısısını düşür, ışık seviyesini ayarla, yemek yeme, şunu yap, bunu yap. Ve bir noktada fark ettim ki kimse uykunun biyokimyasal nedenlerinden bahsetmiyor. Her şey sadece Zeitgeber, yani dış uyaranlar üzerineydi. İnsanlar sürekli dış faktörlere odaklanıyor, iç mekanizmaları kimse konuşmuyordu. Bu yüzden hem içsel süreçleri hem de dışsal faktörleri birlikte ele almak gerekiyor. Temel çıkarım bu.